Evet. Açın ayağı, açın ayağı. Evet. Ey benim umudumun güneşi, gözyaşımın mendili, dağdan bağdan aşırmadığım, dilden gönülden düşürmediğim, türküyle, duayla büyüttüğüm, kardan kıştan kayırdığım, bazlamayla doyurduğum, tarlada toprağım, ağaçta yaprağım, ağabeylerim, ablalarım, kardeşlerim, İYİ Partimizin, Manisa'mızın cesur evlatları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Divan, Sayın Genel İdare Kurulu üyemiz Halil Aydoğdu, Sayın Genel İdare Kurulu üyemiz Hasan Toptaş, Sayın İl Başkanımız, Sayın Vekilimiz, saygıdeğer ilçe başkanı arkadaşlarım, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, il ve ilçe yönetim kurulunda birlikte görev yaptığım çok kıymetli arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, bugün işini gücünü, bağını bahçesini bırakarak buraya gelen, bu salonu dolduran Yunus Emre ilçesinin çok kıymetli delegeleri, hanımefendiler, beyefendiler ve değerli basın, toyumuza, şenliğimize, birlik beraberlik günümüze, İYİ Parti Yunus Emre İlçe Başkanlığımızın üçüncü olağan kongresine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yuntdağı'nın her bir köyünde kalbi her daim memleket için atanlara selam olsun. Sipil'in eteklerinin cesur evlatlarına, Akmescid'e, Uncubozköy'e, Merkez Efendi'ye, Tevfikiye'ye, Kaynağa, Kuyu Alan'a, Lalapaşa'ya, Mutlu'ya, Topçu Asım'a, Ayna Ali'ye selam olsun.
Muradiye'de, Güzelyurt'ta, Fatih'te, Sipil'de, Cumhuriyet'te, Barbaros'ta, Yeni Mahalle'de, Hafsa Sultan'da, Laleli'de, Mesir'de yetmiş beşinci yılda yolumuzu gözleyenlere selam olsun. Atatürk'te, Fevzi Çakmak'ta ellinci yılda bize kucak açan, iyileri bağrına basan gül yüzlü çilekeşlere selam olsun. Oğuz Ata'nın, Bilge Kağan'ın, Atilla'nın torunlarına, Kürşat'ın, Alparslan'ın, Selahattin Eyyubi'nin, Fatih Sultan Mehmet Han'ın evlatlarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarına, Bozkurtlara selam olsun, selam olsun. Biz, biz rahat uyuyalım diye gece gündüz demeden çalışan, teröre göğsünü siper eden Mehmetçiklerimize ve emniyet teşkilatımıza selam olsun. Kendini, kendini sözüm ona milliyetçi diyenlerin hor gördüğü, atamızın bize emaneti Türk hekimlerine ve tüm sağlık camialarımıza selam olsun. yirmi iki yıldır hakkını arayan ama haksızlığın her türlüsüne maruz kalan E Y T'lilere selam olsun. Her türlü tehdit ve baskıya rağmen hakikati seslendirmekten vazgeçmeyen özgür basının değerli mensuplarına selam olsun. Kıymetli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz ki dört yıldır teşkilatımızla birlikte Yunus Emre ilçemizi karış karış dolaşıyorum. Esnaflarımızı dinliyorum. Emeklilerimizi, işçilerimizi, memurlarımızı dinliyorum. İşsiz, umutsuz gençlerimizi dinliyorum. Fabrikaları kapanan sanayicilerimizi, hayatı zehir edilmiş E Y T'lileri her seçim dönemi verilen sözlere rağmen üç bin altı yüz ek gösterge hakkını alamayan memur ablalarımızı, ağabeylerimizi dinliyorum. Mazota, gübreye, elektriğe, suya para yetiştiremeyen, tarlasını ekemeyen, ekse bile süremeyen, sürse bile mahsulü elinde kalan çiftçilerimizi dinliyorum. İktidar Partisi'nin vatandaşlarına kulaklarını tıkadığı, ısrarla duymadığı, inatla umursamadığı bütün gerçekleri duyuyor, görüyor ve öğreniyorum.
Kıymetli dava arkadaşlarım, niye buradayım biliyor musunuz? Çünkü memleketimiz darda, milletimiz zorda. Manisa'mızda bugün analar evlerinde tencerelerini kaynatamıyor. Manisa'mızda bugün babalar evlerine ekmek götürmekte zorlanıyor. Manisa'mızda bugün gençler kendisine gidecek, kaçacak başka memleketler arıyor. Yazık değil mi? Günah değil mi? Bu aziz millete varlık içerisinde yokluk çektirmeye ne hakkınız var? Ne diyordu kıymetli ozanımız Özay Gönlüm? Testi içinde pekmez, bu pekmez bize yetmez. Peki bu pekmez bize niye yetmez? Çünkü testinin içerisine dadananlar var. Çünkü memleketin zenginliklerine dadananlar var. Çünkü milletin hakkına, hukukuna, alın terine musallat olanlar var. Yanına aldığı üç beş yandaş müteahhitiyle belediyenin kaynaklarını har vurup harman savuran, Yunt Dağı'ndaki belediyeye ait arsaları satmaktan imtina etmeyen, kendine ve ailesine ait arsaları özel imar çıkartan belediye başkanları var Manisa'da. Ankara'dan Manisa'ya gelmekte imtina eden, Manisa'nın ve Manisalı'nın sorunlarını kendine dert edinmeyen ve Ankara'da dillendirmeyen milletvekillerimiz var Manisa'da. Ama bu düzen de değişecek, bu düzen de hep birlikte değiştireceğiz. Bunu da birlikte başaracağız. Değerli, değerli dava arkadaşlarım, ilçemizde yaptığımız çalışmalarda bugüne kadar Yunus Emre ilçemize bağlı seksen yedi mahallemizde seksen yedi mahalle başkanımızı ve mahalle teşkilatlanmalarımızın atamasını tamamlamış bulunmaktayız. Yine yarın seçim olacakmış gibi seksen yedi mahallemizde toplam beş yüz yirmi dört sandığımızda bin kırk sekiz tane sandık sorumlusu ve artı müşahitimizin görevlendirmesini tamamlamış bulunmaktayız. Mahalle başkanlarımızdan aldığımız geri bildirimler ile Çamlıca mahallemizin su sorununu, Karaali mahallemizdeki çevre kirliliği sorununu ve Akgedik TOKİ'deki aidat sorununu ulusal gündeme taşıyarak Türkiye'nin gündemine oturtmaya başardık. Bu ve bunun gibi konuları mahalle başkanlarımızdan ve teşkilatlanmamızdan aldığımız güçle tamamlamış bulunmaktayız. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in ben bu uğurda her hafta bir ayakkabı eskitiyorum. Sizler de o koltuklarda oturmak için değil, ayakkabı eskitmek için bulunuyorsunuz sözü o tarihten itibaren şahsımın ve Yunus Emre Teşkilatımızın şiarını oluşturmuştur. Bugün karşınıza alnım ak çıktığım için büyük bir onur, gurur ve heyecan duyuyorum. Huzurunuzda benimle birlikte bu çalışmaları yapan yönetim kurulu üyelerime, mahalle başkanlarıma, kadın kollarımıza ve gençlerime, gençlik kollarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Sağ olun, var olun. Değerli dava arkadaşlarım. Sağ olun gençler. Değerli dava arkadaşlarım. Şimdi ise yeni bir döneme giriyoruz. Önümüzde belki de Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimiyle karşı karşıyayız. Şimdi genç, dinamik ve heyecan dolu bir ekiple bir kez daha karşınızdayım. Bugün sizlerin güven oyunu, teveccühünü aldıktan sonra arkadaşlarımızla birlikte bir kez daha sahaya ineceğiz ve yılmadan, usanmadan, bıkmadan, gece gündüz demeden, kar kış demeden sahada olacağız ve çalışacağız. Göreceksiniz ki yapılacak olan ilk seçimde Cumhurbaşkanı olacak olan kişi Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in işaret ettiği seçimi kazanacak o kişi olacak. Göreceksiniz ki yapılacak olan ilk seçimde tüm Türkiye'de olacağı gibi Manisa'mızda da milletvekili seçiminde tulum çıkartacağız. Göreceksiniz ki takip eden bir yıl sonunda yapılacak olan mahalli seçimlerde Manisa'mızın birçok ilçesinde olacağı gibi Yunus Emre Belediyesi'nde de iyilik ateşini yakacağız. Yunus Emre Belediyesi'ni huzurla, Yunus Emre Belediyesi'ni liyakatle, Yunus Emre Belediyesi'ni güler yüzle tanıştıracağız. Bunu da hep birlikte yapacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Allah, Allah yar ve yardımcımız olsun. Hedefiniz hedefimiz, hedefimiz hedefiniz olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, sağ olun, var olun.